Evet, merhaba onuncu sınıflar. Fonksiyon konulu matematik dersinde tekrar beraberiz. Bu sefer tek çift fonksiyon, bununla ilgili bir test çözeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardan hangileri tek fonksiyondur? E, tek fonksiyonu iki, iki türlü, bir iki türlü öğrenmişsinizdir. Bunlardan birinde şu şekilde yazıldığında şu, e, aslında hani tek fonksiyon olması için şu kural. E, f eksi x eşittir eksi fx. E, bunu sağladığı zaman tek, sağlamadığı zaman e, zaten biliyorsunuz e, negatif sayıların karesi pozitiftir. Çift fonksiyon olmuş oluyor. Şimdi bakıyoruz, e, burada şuna bakabiliriz. Bakın fonksiyonu şuradan da anlayabiliriz tek fonksiyon olduğunu. Denkleminde, e, o denklemini oluşturan ifadelerin hepsi tek kuvvetse tek fonksiyondur diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz tek fonksiyon, e, tek kuvvet negatif sayıları da negatif çıkartacağı için. Yani direkt f eksi x eksi fx'e eşit olmuş oluyor. O zaman bakın üç, bir. Dolayısıyla bu tek fonksiyondur. Bunu açalım. X kare eksi iki x artı bir. Burada hem çift var. Bundan dolayı pozitiflik geliyor, yani çiftlik. Hem de tek üs var. Dolayısıyla ne tektir bu ne de çift fonksiyondur. İkisi de değil. Şurada incelerken de üstte söylediğimi yapacağız. Yani eksi x koyduğunuzda, bakın eksi x koyduğunuzda eksi şu şekilde h eksi x koyduğunuzda eksi hx'e eşitse tek fonksiyondur diyebiliriz. Eksi x koyuyorum. Biliyorsunuz eksi x'in karesi de x kare artı dokuz oluyor. Şuraya baktığınız zaman gençler bakın kim oluyor? Hx fonksiyonu kendisi olmuş oluyor. Dolayısıyla bizim e, h eksi x fonksiyonumuz direkt eksi hx fonksiyonu olmuş oluyor gördüğünüz üzere. Dolayısıyla bu da tek fonksiyondur. Yani negatifini koyduğunuzda da e, direkt negatifi olacak şekilde. Yani bildiğiniz üzere mesela eksi ikinin ikinci kuvveti dörttür ama eksi ikinin üçüncü kuvveti eksi sekizdir. Buradan yola çıkarak yaptığımızda burada bir ve üç tek fonksiyon olmuş oluyor. Doğru cevap Denizli. Gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardan hangileri çift fonksiyondur? Açalım. Şu şekilde yazıldığı zaman açın. E, çiftse bütün e, kuvvetlerin çift olmasını bakalım. iki, bunun üssü bir. Dolayısıyla ne tektir ne de çifttir.
Yani burada x'li terimlere bakıyoruz farkındaysanız. E, sabit terime değil. E şimdi buraya baktığımız zaman gx buna bakıldığında e, rasyonel şekilde yazıldığı zaman şu şekilde inceleyin çift mi tek mi diye. Yani negatifini koyduğun zaman da yine pozitifine eşitse tıpkı eksi ikinin karesinin dört, ikinin karesinde dört olduğu gibi o zaman çift fonksiyondur. Koyuyorum. Eksi x'in karesi eksi x'in karesi artı bir. Eksi x'in karesi x kare. Eksi x'in karesi x kare artı bir. Bakın direkt g eksi x dediğimiz kişi gx'in kendisine eşit oldu. Dolayısıyla bu çift fonksiyondur. Buradaki zaten x'in hep üstleri çift, oradan da anlaşılabilir. Buraya baktığımızda yine aynı şekilde inceleyelim. Şöyle inceleyelim, yani ilk baştaki gibi değil. H eksi x, h eksi eşit olacak. Eksi x koyalım. Eksi x üssü dört, eksi dört. Biliyorsunuz negatif bir sayının parantez çift kuvveti pozitifine eşittir. Yani x üzeri eksi dört eksi dört. Yani bizim h eksi x'imiz direkt h x'e eşit çıkmış oldu. H x de oydu. O zaman bu nedir? Bir çift fonksiyondur. iki ve üç çift fonksiyon deriz. Gerçek sayılarla tanımlı f ve g fonksiyonları sırasıyla tek ve çift fonksiyonlardır. Ne demek? Demek ki f tek fonksiyonmuş. Yani eksiği dışarıya alan fonksiyon. Yutamıyor yani eksiği. G de çiftmiş. O zaman o eksiği yutan bir fonksiyon. Direkt pozitifine eşit. Buna göre verilenleri yerine koyalım. Fx artı gx çift fonksiyondur diyorsa inceleyelim. O zaman evet yazalım. F eksi x iki için f eksi x artı g eksi x. Şimdi f eksi x nasıl çıkacak dışarı madem tek? Eksi fx dışarıya atacak. G eksi x çiftse x eksiği yutacak. Gx. Yani bu ne tektir ne çifttir gençler. Şu gördüğünüz yani gx eksi fx, yani ikisinden birisi de e, negatif pozitif kısmını değerlendiremiyoruz. Dolayısıyla ne tek ne çifttir. Yani dışarıda bir eksisi artısı bu belli değil. Dolayısıyla ne tektir ne çifttir. Bu değil. E, buna bakıyoruz. Y eşittir f eksi eksi x koyalım çarpı g eksi x. Madem f, e, fx bir tek fonksiyonsa f eksi x eksiği dışarıya atacak. Gx çiftse eksiği yutacak. Bakın eksili olmuş oldu. E, dolayısıyla bu dışarıya çıkartmış oluyor. E, dışarıya çıkartan da nasıl fonksiyonu? Tekti. Tek eksiği dışarıya atar. E, çift de yutuyor. Yani direkt pozitifine eşit olmuş oluyor. Bu tek fonksiyondur, doğru söylüyor. Bir de buna bakalım.
F eksi x kare artı g eksi x'i inceleyelim. Bu tek fonksiyon f eksi x kare demek fx kare artı gx. E, neticede ikinci dereceden olduğu için e, negatifin ikinci derecesi pozitif olacaktır. Yuttu. E, yuttuğuna göre ne oldu? Çift fonksiyon. Bu eksi yutuyorsa çifttir. Dışarıya çıkarırsa tek fonksiyondur. G eksi x çift olduğu için gx. Burada da eksi x'in karesini almamızı istiyor soruda. E, eksi x'in karesi zaten istediği kadar tek fonksiyon olsun. X karedir. Dolayısıyla yutmuş olduğu eksiyi e, bu ne demektir? Bu adam bir çift fonksiyondur. Yutuyorsa çifttir. Dışarıya atıyorsa e, tek fonksiyondur. iki ve üç doğru şık olarak gözüküyor. Bu fonksiyon çift fonksiyonsa çocuklar tek dereceli ifadelerin olmaması gerekiyor. Yani x üzeri üç olmayacak. Bir de x var olmayacak. E çünkü onlar ne olur? Oraya negatif değer geldiği zaman negatifine eşit oluyorlar. Biz e, fx eşittir f eksi x eşittir e, x şeklinde fx şeklinde bulduğumuz için çift fonksiyonu. Yani bu denkleminde tek dereceli ifadenin olmaması gerekiyor. O zaman şurayı sıfırlayacağız. Yok ediyoruz. X küp yani m eksi n eksi altı eşittir sıfır. Dolayısıyla m eksi n altıdır. X kareli terim olabilir çünkü çift derecedeki çift sayıdır. X olmayacak çünkü üssü bir. O zaman n artı üçü de sıfıra eşitleyelim. N eşittir eksi üçtür. Gidelim burada yerine yazalım. M eksi eksi üç eşittir altı. M artı üç eşittir altı. M eşittir altı eksi üç. M eşittir üç. M de üç, N eksi üç yerine koyuyorum. E, fx fonksiyonu oluşturalım önce. Şurası sıfırlandı zaten. M yerine üç yazacağız. üç yazıyorum. üç x kare. N yerine ne yazacaktık gençler? Eksi üç yazacaktık. Eksi üç. Şurası sıfırlandı. Mx kare artı n kaldı. üç x kare eksi üçmüş. Bizim e, fonksiyonumuz, çift fonksiyonumuz. Bizden f m eksi n'yi soruyor. Kim o? M üç. üç eksi eksi üç. Eksi çarpı eksiden artı. Yani üç artı üç f altıyı soruyor. F altıyı istiyorsan şayet x yerine altı yazacaksın. altının karesi eksi üç. altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı üç yüz sekiz. yüz sekiz eksi üç. Cevabımız yüz beş olacaktır.
Y eşittir fx doğrusal bir fonksiyondur. Fx doğrusal bir fonksiyonsa kesinlikle ax artı b şeklinde olacak. Biz burada fx fonksiyonu kim olduğunu bulmamız lazım. Bulabilmek için de a ve b kimdir onu bulmamız lazım. Bunun için de bize bir tablo vermiş. Tabloda istenilenleri yerine koyup hem a'yı hem b'yi bulacağız. Bakın x yerine iki koyduğumuzda fx bir oluyormuş. X yerine iki koyuyorum. Fx bir. Ardından x yerine dört koyduğumda fx beş oluyormuş. beş, dört koyuyorum x yerine. Evet. Şimdi burada taraf tarafa çıkartırsak ya da alttakinden üsttekini çıkartırsak şöyle yazalım, daha rahat görürüz. B'lerden kurtulmuş oluruz. Birisini yok etmemiz lazım. İki bilinmeyenli denklem çözümü bildiğiniz üzere. dört a'dan iki a'yı çıkart. iki a artı b eksi b sıfır. beş eksi bir dört. iki tane a dört ise bir a ikidir. A ikiyi yerine koyuyorum herhangi birinde. Şunu da yerine koyayım. iki çarpı iki artı b eşittir bir. iki kere iki dört. dört artı b eşittir bir. Artı dördü karşıya at. bir eksi dört b eşittir eksi üç. B eksi üçmüş, A ikiymiş. O zaman bizim fonksiyonumuzu yazalım şuraya. Fx fonksiyonu eşittir A iki, iki x, B de eksi üç, iki x eksi üç. Buna göre sonuncuda yerine koyup A verilen değeri buluyoruz. İstenilen değeri fx'i istemiş. X yerine yedi koy demiş. yedi koyuyorum. iki çarpı yedi eksi üç eşittir f yediyi verecek. iki kere yedi on dört. on dört eksi üç. Doğru cevap on bir. Fx doğrusal bir fonksiyonsa o zaman fx eşittir ax artı b diyebiliriz. Fx artı fx eksi bir verilen değerse f bir bölü altıyı buldum. Buradan fx'in fonksiyonunu bulmamız gerekiyor. Bunun için de şu ifadeyi vermiş. Hemen bulalım. Fx ax artı b yazdık. Artı fx eksi bir. O zaman x gördüğümüz üzere x eksi bir yazıyoruz. Gördüğünüz üzere x oldu. Bu da eşittir on iki x artı onmuş. Bakalım buradan toparlayalım. Ax artı b dot ax çarpı a eksi bir eksi a artı b. Burada x'li terimleri bir araya getir. iki a x. Diğerlerine bakalım. iki b bir de eksi a var. Evet, böyle baktığınız zaman eşitliğin sağ ve solu birbirine eşit olmak durumunda bakıyorum. X'li terimin katsayısı on iki. Burada iki a. Dolayısıyla iki a on ikidir diyebiliriz hemen. iki tane a on iki ise a altıdır. O zaman iki b eksi a da on olmak durumunda. iki b eksi a. A yerine hemen altı yazıyorum. Eşittir on. Eksi altıyı at karşıya.
on artı altı on altı. İki tanesi on altı ise bir tanesi sekiz. A altı B sekiz. Hemen gidiyorum. Fonksiyonda yerine yazıyorum. A yerine altı yazıyorum. B yerine sekiz. altı x artı sekizmiş bizim fonksiyonumuz. E, altı x artı sekiz fonksiyonu fx eşittir altı x artı sekiz fonksiyonunda f bir bölü altıyı bulmak istiyorsan x yerine bir bölü altı yazacaksın. Önce fonksiyonu bulasın ki bir bölü altıyı bulasın. bir bölü altı yazıyorum. Gizli bir. altı kere bir altı, bir kere altı altı. altı bölü altı birdir. bir artı sekiz dokuz eder. Çıkmadı. Evet, doğru cevap dokuz ama şıklarda yok çocuklar. O zaman biz de doğru cevabın olduğu C'ye şöyle dokuzu yapıştırırsak. <laughs> Yani doğru cevabımız dokuz. Parçalı tanımlı fonksiyonlara geldik. Bunda da biraz soru çözelim. Parçalı tanımı da hangi yere giriyorsa değer onun fonksiyon değeri görüntüsünü yapacağız. F eksi üç, eksi üç değeri x birden küçük. Eksi üç birden küçüktür. Dolayısıyla buraya giriyor. O zaman buraya göre yapıyoruz. Eksi x artı iki. F eksi üç bulmak istiyorsak. E, eksi x artı iki, eksi x yerine eksi üç yazıyoruz. Artı iki. Eksi çarpı eksiden artı üç artı iki beş. Şunun sonucu beşmiş. Ardından bir yukarıdakine giriyor. X büyük eşit bir. Dolayısıyla f biri bulurken üç x eksi ikiyi kullanacağız. bir koyuyorum. üç kere bir üç. üç eksi iki bir. Bunun sonucu birmiş. iki biliyorsunuz birden büyük. O da gene üç x eksi ikiye giriyor. O zaman x gördüğüm yere iki koyup üç x eksi ikiyi buluyorum. altı eksi iki dört. Bunların hepsinin toplamı beş artı bir altı. altı artı dört. Cevap on. Gerçek sayılarla tanımlı iki tane fonksiyon vermiş ve birbirlerine eşitlemiş. O zaman bunların birebir aynısıdır. Hadi yazalım bakalım. A eksi dört x kare fx fonksiyonunu yazıyorum. beş x artı b eksi altı eşitmiş gx fonksiyonu. Yani cx artı beşe. Baktığımız zaman gx'te x kareli bir terim olmadığı için buradaki x kareli terimin yok olması lazım. Çünkü eşitlermiş. O zaman yok etme bizde matematikte sıfırla yapılır. Sıfır yapıyoruz. Eksi dördü karşıya atarsanız a dört. A dört bulduk. Ardından e, x terim yani sabit olan terim burada b eksi altı görünüyor. Burada ise beş görünüyor. O zaman b eksi altının beş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eksi altıyı karşıya atın, artı altı. beş artı altı on bir. B on bir olacak. Bunu da aldık.
Sonra bizim kimimiz kaldı? X'imiz kaldı. X'i terimin katsayısı solda kim beş, sağda kim C. Direkt o zaman C'ye beş yapıştırabiliriz. Bunların hepsinin toplamını soruyor. on bir, dört, on beş, beş daha yirmi olacaktır cevap. Gerçek sayılarla tanımlı fonksiyonlar verilmiş. F üç a G iki a'ya eşitmiş. Hemen x gördüğümüz yere üç a yazıyoruz fx fonksiyonunda. üç a yazıyorum. üç çarpı üç a artı iki. Hemen toparlıyorum. dokuz a artı iki. E, gx fonksiyonunda da x gördüğüm yere iki a yazıyorum. dört çarpı iki a eksi beş. sekiz a eksi beş. Yani bu ne demek? dokuz a artı iki bu ikisi birbirine eşitmiş. Dolayısıyla görüntüleri de eşit. dokuz a artı iki sekiz a eksi beş eşittir demek. Denklem çözelim. Küçük bilinmeyen büyük bilinmeyenin yanına koştursun. E, o zaman bilinenin burada ne işi var? O da bilinenin yanına gidiyor. Karşıya geçen herkes ters olarak geçer. Pardon. dokuz a'dan sekiz a çıkarsa bir a, eksi beş eksi iki a eksi yedi olacaktır. Bu kadar. Yani gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlar vermiş ve bunların toplam fonksiyonları bakın. F artı G biri şöyle yazabilirsiniz çocuklar. F bir artı G bir. Aşağısı da F bir eksi G bir. Bunu soruyor. Biz burada F bir G biri bulmamız yeterli. Yerine koyacağız. F biri buluyorum. X artı bir fonksiyonunda X yerine bir koyuyorum. F bir iki. G biri buluyorum. G X fonksiyonunda X yerine bir koyuyorum. birin karesi bir. Eksi bir artı bir. Ne yapar? G bir de bir. O zaman yerine yerleştiriyoruz. F bir ikiymiş. iki artı G bir birmiş. F bir ikiymiş. G bir birmiş. iki ile biri topla üç. ikiden bir çıkar bir. üç bölü bir doğru cevap üç çıkacaktır. Evet, son iki soru. Gerçek sayılarla tanımlı f ve g fonksiyonları için fx eşittir verilmiş. E, g eksi ikiyi soruyor. O zaman altta g olduğuna göre alttaki fonksiyondan itibaren eksi iki veriyoruz. üç f eksi iki artı iki g eksi iki deyip şuraya e, verilen tanımda değer görüntü kümesinde eksi iki koyuyoruz. üç çarpı eksi ikinin karesi dört artı iki çarpı eksi iki artı bir. üç çarpı dört on iki. iki çarpı eksi iki eksi dört artı bir. on iki eksi dört sekiz. sekiz artı bir dokuz. Demek ki şu ifade dokuzmuş. Bir de yukarıda f iki, e, eksi ikiyi bulursak tersten gidip g eksi ikiye ulaşabiliriz. F eksi ikiyi bulalım. Eksi ikinin karesi dört. Yani x gördüğümüz yere eksi iki koyduk. Eksi ikinin karesi dört. dört eksi bir üç. Şurada getiriyorum, yerine yazıyorum. F, e, eksi iki üç demekmiş. üç çarpı üç artı iki çarpı g eksi iki eşittir dokuz. E, üç kere üç dokuzdur. dokuza siz kimi eklerseniz dokuz olur? sıfır. Dolayısıyla bizim iki çarpı g eksi iki fonksiyonumuz sıfır. E, çarpımın sıfır olması için fonksiyon, yani istenilen g eksi ikinin sıfır olmaktan başka çaresi yoktur.
Son sorumuzdayız gençler. Güzel bir son soru. kırk sorudan oluşan bir matematik deneme sınavında dört yanlış bir doğruyu götürmektedir. Net hesaplamayı biliyorsunuzdur belki. Yanlışınızı dörde bölüyorsunuz. O sizin o kadar e, doğrunuzu götürüyor. Tüm sorularda bir seçenek işaretlemiş. X tane sorunun doğru cevabı işaretlediyse kırk eksi x'ini yanlış işaretlemiştir. Dolayısıyla kırk eksi x bölü dört kadar doğrunuz gidecek. Yani doğrunuzun içerisinden bu kadar e, doğrunuz gitmek zorunda. Bu sizin netiniz gençler. Netler böyle hesaplanır. Yani yanlışınızı dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için dörde böleceksiniz. Çıkan bölüm doğrunun içerisinden çıkartıldıktan sonra geriye net kalır ki zaten onu soruyor. Neti veren fonksiyon diyor. Bu. E, bunu birebir göremiyoruz şıklarda. Düzenlemiş demek ki. Gizli bir katın hemen payda eşitleyin. dörtte bir ile dört x eksi kırk eksi çarpı eksi, bakın eksi bir çarpı kırk eksi kırk eksi bir çarpı eksi x artı x bölü dört. dört x x beş x eksi kırk bölü dörttür. Bu da şıklarda yok. Bakın bu ortak paydayı parçalamış. Bir beş x bölü dört. Bir de kırka gönderin onu. kırk bölü dört. E kırk bölü dört nedir? kırkı dörde bölerseniz ondur. Yani beş x bölü dört eksi ondur. Doğru cevap. Oldukça güzel sorulardı. E, arala, e, ev ortamında soruları çektiğim için herhangi bir ses veya rahatsız edici bir durum olduysa bundan dolayı kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkürler. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.